Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir sunucu tanıtımındayız arkadaşlar. Birkaç gündür boxpvp falan gelmiyordu. Sizler de heyecan yapmışsınızdır dedim ve bugün tanıtacağımız sunucu çok ilginç şeylere sahip olan Lykia sunucusundayız arkadaşlar. Lykia Network de denebilir, LykiaCraft da denebilir. Ben Lykia dedim direkt. O kadar da gerisini siz tasvir edersiniz arkadaşlar. Bir kardeşimiz de Lykia VIP çek yapmak için videoya like atıp aşağıdan yorum arkadaşlarım. Nickinizi yazmak sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bu ne la? Yukarıda bir şey uçuyor. Burada arkadaşlarım sunucu içerisinde gördüğünüz gibi ortalama zaten kendisi 40 aktif bulunuyor. Siz değerli arkadaşlarımızla birlikte aktif sayısı da yükselecek. Şu fly speed'ini biraz fazla açmışım galiba. Şunu 3 yapayım. O kurucu kardeşimiz eşlik edemiyor bize maalesef ki arkadaşlar. Bu sebepten ötürü de normal bir şekilde bize OP verdi. Takıl kafana göre dedi arkadaşlar. Şimdi burada bir şeyimiz var arkadaşlar. Şöyle ben tabii komutları denedim bir tık. MV list arkadaşlar. Bütün komutlarda gördüğünüz anasını satayım. MV list'te burada birkaç tane bu bölgelerimiz var arkadaşlarım. Tabii ki de birazdan da onları göstereceğim. Şu anda Mario'dayız. Burası normal spam bölgemiz. Spam bölgesinin içerisinde bir şeyler var mı diye bakıyorum. Görev marketi varmış. Burada kasalarımız varmış. Şimdi arkadaşlar kasalarımızı falan dur komutlarına şuradan bir bakayım arkadaşlar. World Market diyor. Slash world, dur yazmam lazım. Elimle yazmam lazım. World Market. Masket yazdım değil mi? Allah benim cezamı verecek. World Market'te neyimiz varmış? Atari dünyasında arkadaşlar. Ha, bu dünyaların açmış oldum arkadaşlarım. Satın almak için Atari yetkisi almış olmalısın diyor. Aldım. Bunu almam lazım. 25.000. Bunu da aldım. Karton yetkisini alamadım. Dur kartona direkt gideriz o zaman. Hallederim şimdi. Burada kasalarımız var. Game Mode 0'a bir gidelim arkadaşlar. Vote kasamı slash vote vererek biliyorsunuz ki alınabiliyor arkadaşlarım. Dragon kılıcı diyor. Dragon kılıcı bende var. Birisi yere atmıştı. Daha şunu atalım. Birazdan da kitleri göstereceğim size. Kırmızı şalter ve mavi şalkır diyor. Mavi şalkır severim. Burada neyimiz varmış? Event sandığımızda arkadaşlarım. Keskinlik, verimlilik 10 kazmamız varmış. Bir de piglin kılıcı varmış arkadaşlar. Lykia kasası büyük ihtimalle oyundaki en yüksek kasalardan birisi. Frankenstein kiti, bir Dracula kiti. Coin 4 verebiliyormuş. Coin 4 bayağı yüksek bir şeye benziyor büyük ihtimalle. Gumball kılıcı. Burada kit kasamız var. Kit kasalarımız bu şekilde görüyorsunuz. Mesela slash kit yazalım bir bakalım arkadaşlar. Dracula kitimiz varmış. Dracula kiti neymiş hocam? Uuu, Dracula kiti şeymiş lan. İyiymiş lan. Şöyle bir kitmiş arkadaşlarım Dracula kitimiz. Dracula kitinin içinde başka ne var? İksirlerimiz varmış. Bir de normal altın elmalarımız var. Bunlar enişli elma değilmiş ama. Kılıcım nasıl bir şeymiş? Kılıcım da fena bir şeymiş lan.
Şöyle bir clear atalım envanterimize. Kitlerimizin bir tanesinde bakalım. Frankenstein'e bakalım. Hatta şöyle bir bayağısını bir alayım mı? Bayağısını bir alayım arkadaşlar. Sizler de görün. Bu neymiş? Frankenstein seti arkadaşlar. Koruma 31. Bu neymiş? Gumball kiti. Bu neymiş? Mordecai. Bunlar şey ismi değil mi lan? <laughs> Mordecai ve Rigby. Gumball şu mavi kedi. Lan özledik arasını satayım. Pac-Man kiti. Pac-Man kiti biraz şaşalıymış. Şunu bir denemem lazım bu arada gençler. Ya bir nevi çoğu aynı. Orada bak saçaklar olsaydı daha da word olacaktı. Şunun. Hadi lan senin kulağın çıksın. Ah be, şu kulaklar yapışık ya. Bir tık onu sevmedim. Harici güzel. Ve burada Dragon setimiz, bir de en basiti Bugs Bunny setimiz. Bugs Bunny setimiz ne neymiş lan? Oo, fena değil. Fena değil. Kit setlerimiz hiç fena değil arkadaşlar. Burada diğer kitlerimizde ne varmış? Kuzgun. Abi bu diğer kitler şey veriyor bize. Diğer kitler coin veriyor arkadaşlar. Mesela kuzgun rankına sahipseniz direkt onu veriyor. VIP'ler ne veriyormuş? VIP'miz buymuş. LVIP'miz bu, bu, bu. Bu neymiş? Bu da bu arkadaşlar. Like'ya en iyisi, en iyi kitimizin seti bu. Aa bak bunda bak şu çıkıntılar var ya gençler. Şu çıkıntılar, şu çıkıntılardan bahsediyorum ben. Baksana VIP'lerde çıkıntılar var. Oğlum öbürlerine niye çıkıntılar yapmadınız anasını satayım. Ama bunda yokmuş. Hiç fena değil, hiç fena değil. Hoşuma gitti. Yani normal oyuncu ranklarında mesela bak bu arkadaşımız neymiş? Antikmiş. Slash kit antik neymiş? Bakayım şuradan. Antik bak mesela antikten bir tane coin 1 veriyor arkadaşım. Gördün mü? Bu adam mesela kitlerini alırsa coin 1 olarak da alabiliyor. Şuradan bir game mode'cumuza bir geçelim. Şu tarafımızda ne varmış? Oo, takas bölgesi burası. Ne bakıyorsunuz lan öyle maymun gibi? Aa, bunların gözleri mi hareket ediyor? Vallahi. Şaşı la bunlar. Bak şimdi. Dur şöyle yapayım. Şöyle. Bu çok iyi lan. İlk önce bak kafa dönüyor. Sonra vücut dönüyor. <laughs> Çok hoşuma gitti. Takas bölgelerimizde arkadaşlar bu şekilde kullandığınız envanterinizdeki eşyaları, basit eşyaları hızlı bir şekilde yükseltebiliyorsunuz. End kristali falan alabiliyorsunuz. Bu ne demek? End kristali PvP bölgesi var büyük ihtimalle de. Bir dünya arkadaşlar. Şimdi spawn'ı sizlere şu şekilde göstereyim. Bu arada render'ı fulllemek istiyorum. Kare hızını da fullledim. FPS'imiz kaç? 100. Tamam, yeter bize. Burada nelerimiz var arkadaşlar? Bir sürü kasılma bölgelerimiz var. Bu ne lan? O bura full Mario ile alakalı büyük ihtimalle.
Şunlar hepsini hatırlıyorum lan Mario'dan. O, ben Mario oynamadım bu arada o kadar ama. Aa, bu başka bir oyundan lan. Mario'dan mı lan bu? Yok, başka oyundan. Ama Mario evreninden galiba şu. <laughs> Şu çok hoşuma gitti. Çiçeğin kafasından çıkıyoruz ya biz. Kırmızı Mario, yeşil Mario. Yeşil Mario'da ne varmış? Burada şeyi merak ettim. Acaba kitleri buradan takas edebiliyor musun? Şimdi kasılma alanı burada. Yok. Burada sadece coin takas edebiliyoruz. Tamam. Sende ne var? Çökmüşler buna. Buna da çökmüşler. Buna da çökmüşler. Bu bir kat kalmış mı? Yok. Onu da çökmüşler. Hacı sen nesin? Aa, hepsinin build'leri farklı bir de gençler. Fark ettim. Aşağı bu arada şey değil. Şöyle hafif aşağıya da göstereyim. Bu neymiş? Burası biraz daha güçlü bir yere benziyor. Hacı burada ne var? Buradan aşağı inebiliyoruz mu? Yok. Ha, buranın 2-3 tane girişi var arkadaşlar. Yani o sebepten ötürü. Şuraya bir yerden bir giriş var bence ama. Benim adım Ahmet, oraya bir giriş var da ben bulamam ki onu şimdi. Onu slash gm3. Şöyle bir gireyim bakayım. Buradan giriş nerede varmış? Buradan bunun girişi yokmuş ki. Map'in dışında çıktık. Map'in dışından da şöyle. <laughs> Map'in dışını da göstereyim bakayım size dümdüz. Aa bak şurada bir şey var. Bak biri canı sıkılmış parkur hazırlamaya çalışmış burada. Ondan sonra geri vazgeçmiş. Mario'nun üstünde bir şey var. Mario'nun içi var. Mario'nun içi varmış oğlum. Bak Game Mode 3'e geçmek de karlı bir şey. Burada ne bu? Agamız da kasılıyor. Şuradan Game Mode 1'e geçeyim. Tabi yazabilirsem. Allah'ım elim kolum tutmuyor. Tiplemelere bak benim. Burada Mario'da kasılma bölgemizde var. Coin 1 veriyormuş. 4 tane zaman. Burada BVS de dönüyor ha. Yatırdı. Ay tam düşmüyor burada. Taha bayağı gergin. Taha güçlü. Taha'ya bulaşmayın gençler. Burada neyimiz var? Burada göbekli. Bayağı göbekli lan bu. Şimdi warplarımızı direkt nelerimiz varmış? Kasa bölgesi, arena bölgesi, Atari dünyası. Arena bölgesi neresiymiş? Bölge bu ışınlama yeri bulunmuyor. Niye eklediniz oğlum o zaman? Atari dünyasına bir gidelim arkadaşlar. Atari dünyası neymiş? Atari dünyası da yine aynı şekilde Mario, Pac-Man. Bu ne lan? He, normal bu Atari şeyi, büyük Atari oyunu. Şuradan bu arada şey gibi düşünün. Nether End tarzı gibi düşünün. Buranın şeyleri farklı bu şekilde arkadaşlar. Neymiş? Burada büyük ihtimalle kod tarzı bir şey oluyor. Sunucunun geçmişi arkadaşlar Faction'dan geldiği için birçok mini mantıkları Faction'dan alınmış olabilir. Çünkü ortaklarından birisi Faction yönetimindeydi. Sebepten ötürü de akıl bazen o şekilde çalışabiliyor. Burada da bak yine her yeri göstermek için yapıyorum da illa uçacağım oraya da değil mi? Allah cezanı verecek senin ya. Lan! Lan bu şey değil mi? Aa bak bunlar <laughs> çok iyiydi lan bu Metal Gun mıydı? Allah'ım unuttum ya.
Metal Gun gibi bir şeydi ya. O var ya. Ara ara Atari ile boxpvp. Haydi bakalım. Çok güzeller lan. Bu arada tamamen bayağı hoşuma gitti buralar ya. Ama bu bulunan bölgeler hiçbir şeyle alakası yok. Atari ile alakası yok. O yüzden bir tık şey anlamında Atari ile alakası yok derken pardon. Box PvP ile alakası yok. Sadece Box Mining'e çekilmek istenmiş sunucu ama kitler bu buralardan alınmıyor. Hani normalde bu her bir delik, her bir bölgeye bir tane kite entegre ediliyordu ya işte bak mesela ne Mario seti buraya, Mario seti oraya konacak. Ne bileyim o benden olmadı yani, bana bir şey almadı. Karton dünyasına bir gidelim arkadaşlarım. Trader'ları buradaymış direkt. Bakalım trader'larından neler veriyormuş. Makas ve makas diyor. Burada büyük ihtimalle yün falan keseceğiz arkadaşlar. Burada makas mı yükseltiyoruz full? Aynen, burada full makas yükseltiyoruz arkadaşlar. Burada da farklı trader'lar gelecek. Bu neymiş? Burası normal kasılma alanı büyük ihtimalle. PvP kapalı kasılma alanı. Şimdi geldik buraya. Karton dediğine göre ben burada bir şeyler... Oha! Oha! Çok büyük. Gençler hafif buralarda bilgisayarınız kasabil... Aa! Mordecai. Bu şeydi lan. Jack. Finn and Jack. Jack lan ne? Jack ne alakalı? Finn, Jake. Galiba tam emin olamadım şu anda. Aa, bir şey Köstebek Peri miydi? Ajan Peri. Peri de şu anda bilmiyorum. Zaten bu Ben Bin. <laughs> O Ben Ten Rigby. Bu ne? Bugs Bunny. Bu ne? Gumball. İşte Gumball, Rigby. Rigby miydi lan bu? Yok, Rigby oydu. Bu neydi? Gumball. Gumball. Mavi kedinin adını unuttum lan. Unuttum anasını satayım. Aa bu şey. İşte bu bunun şeyi sahibi. Bu da ne lan bu? Daffy Duck. Heh. Bak eskiler kafada da bir tık daha yenileri kafada değil arkadaşlar. Ama mesela bak direkt ben dediğim şey bu. Mesela burada bu Daffy Duck'ın seti olacaktı arkadaşlar. Bu arada bayağı iyi yapılmış map. Şurada ne varmış? Burada bir şey eli mi var lan? Ha, burada şeyin eli var. Bu hangisiydi? Hangisinden tasvir edebilirim ki? Oğlum çok fazla var. Dur, kafam çok zorlandı. <laughs> Çok fazla dünya var. Map bu arada aşırı uğraşılmışa benziyor bak. Aşırı çok uğraşılmış bir map'e benziyor. Şu anda bak büyük ihtimalle ben bu kadar şey videoya nasıl sığdıracağım onu bile bilmiyorum. Her yer görünsün diye böyle yapıyorum arkadaşlar. Aşağıda taşlarımız var. Taş bunlar lan. Bura büyük ihtimalle daha açılmamış da olabilir ha bu arada arkadaşlar. Bunlar büyük ihtimalle yün olacak. Çünkü yünle alakalı bir yer gibi. Aa pardon, buralar yün. Ha buralar yün arkadaşlar. Bu da bizim bir siyah bir tane var ya, Mickey Mouse. Aynen Mickey Mouse, tamam. Tamam Mickey Mouse, Mickey Mouse. Bak aklıma geliyor yavaş yavaş. <laughs> Zorlanıyorum bazen. Burada da korku dünyası var. Korku dünyasında %80 neler olacağını tahmin edebiliyorum ama burada hafif bir şekilde warplarımız var.
Bunlar büyük ihtimal açık olan yerler de olabilir. Bu cadı, bu Dracula. Hacı sen nesin? Bunun ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok bu arada. Bunun da ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok. Bu Frankenstein'e benziyor bir tık. Bu mumya. Yani herhalde. Aa. Bu Frankenstein, bu zombi galiba. Bu hayalet. Bu kurt adama benziyor. Kurt, direkt kurt bu yani. Bu ne? Hacı sen bayağı puşta <laughs> benziyorsun. Şu da cadı yani mantıken ama. Bu neymiş? Bunun build'ı neymiş ortadaki? Oo melek. Oo çok iyi, bak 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 bak. Ya hep bir minik bir ayrıntılarla yapılmış bir şeyler var arkadaşlar. Bu arada yeni eklenecek olan bir tane daha warp olacak. O warp'la şöyle her yer görünsün diye size gençler geziyorum. Köşeler niye kapanıyor ama? Köşeler kapanmazsa seviniriz. Teşekkürler. Köşeler kapanmasın. Warp bayağı iyi. Warp'lar uğraşılmış. Bunda okeyiz. Warp'lar çok uğraşılmış. Şöyle baksana ya, şunu yapmak bile yani bir insan için normal eliyle yapmak büyük ihtimalle bir gün falan, bir yani 10-15 saat sürüyordur yani tek başına hani yapabilmesi. Çünkü arkasındaki hani mezar taşı efekti bile üf yani. Harbiden de üf yani. Şimdi burada bir şey vardı. MVTP Simpson. Yeni gelecek olan bir tane de dünya var arkadaşlar. Şu şekilde Simpson dünyası. Simpson dünyasında niye burada ışınlanıyoruz ki? Aa bak şey efektleri var lan. Bunu bilerek yapmamışlar büyük ihtimalle. Çünkü dediğim gibi Survivor oyun moduna da entegre edilmiş olabilir bu arada gençler bu. Çünkü bak gerçekten GM1 yapayım da şöyle. Ya da GM0 dur. Bak yürüme efektleri o kadar güzel ki. Bak bak her şeyin yürüme efekti çok güzel. İskeletin ok atma efekti çekiyor mu oku? Vallahi oku çekiyor gibi görünmedi ama. Şöyle ben bir ölmemek için yapayım. Simpson gelecek arkadaşlar. Build'lerini kabaca bir şekilde göstereyim. Göbeğinden giriş yapılıyor Simpson'ın. Şöyle hafif bir şekilde göstereyim. Bu arada büyük ihtimalle bir tane blok çıkacak. Bu bir blok almanız gerekecek arkadaşlar günler içerisinde. Oğlum bu arada harbi beğendim ben ya. Burada bir tane Zeppelin var. Her yerde kasa var. Bu kasa açılı kasa yeri bölgesi bura olacak bak büyük ihtimalle. Bu ne? Of diyor. Of'u diyor. Burada nelerimiz varmış? Burada kasılma alanları çok renksiz şu anda. Bunları o yüzden çok kaba bir şekilde göstermek istemiyorum arkadaşlar. Burada Simpson'ın amcası mı neyi var? Oğlum ben Simpson'ları izlemedim ki ya. Şu Simpson'ın babasının palyaço hali büyük ihtimalle. Bu kim? Dede. Bu kız kardeş. Burası spam doğuş yeri. Bu ne? Bir yerde bir tane bir espri vardı arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle hepiniz duymuşsunuzdur. Onu bulmaya çalışıyorum şu anda ama bulamadım. Jaja şakasını yapmışlar arkadaşlar. Jaja yazılmıştı ama ben şu anda onu arıyorum. Dur. Dede sende miydi dede? Dede dede değil mi? Oğlum nerede Jaja şakası?
Sende çıkarsa kızarım. Oğlum sen ne alaka? Sen de. Oğlum Jaja nerede? Dayı sende olması lazım. Aa aşağıda da mı var lan? Aa, aşağıda da varmış chat, pardon. <laughs> Ha Jaja şakası bu pezevenge mi özel? Neyse artık. Hani Jaja onu ben bile biliyorsam siz her türlü biliyorsunuzdur yani. Bu arada Simpsonlar izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ben de büyük ihtimalle buradan sonra gidip birkaç sezon izlerim. Çok uzun bir de yani Simpson. Yani onu bitirmek de yürek istiyor arkadaşlar. Şurada hafif bir görselleştirme. Bak çok gün ışığı var. Okey ama bölgeler çok sulandırılmış. Oğlum harbi diyorum var artla. Aa kardeşinin şu bebeşliği. Şu da nerede lan o? Şurada büyüklüğü müydü? Yok lan nerede oğlum, her yer karıştı anasını. Aa çok fazla art var. He. Şu biraz büyük hali, şu da bebişliği. <laughs> Arkadaşlar benim kafam çok karıştı. Slash spam çekeyim şuradan da bir spamla gidelim. Burada sizin gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel şeylerimiz olacak da. Bu arada bir tane çekiliş yapmak isterim. Sizler de katılmak isterseniz bir tane kardeşimize buradan arkadaşlar Like'ya VIP hediye edeceğim. VIP fiyatları da 45 TL'den 200 TL'ye kadar artıyor. Şu anda zaten %50 indirim var. Ve onun haricinde de söylemek istediklerim açıklama kısmında da arkadaşlar biliyorsunuz şu sunucunun IP'si ve bilgileri bulunuyor. Sunucuya gelmek istiyorsanız sizler de gelebilirsiniz. Ben de katılmaya başlayacağım. Ve o zaman sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.